Herkese merhabalar. Trendyol indirimden aldıklarımı göstermek istiyorum. Çok istediğim, uzun zamandır istediğim şeyler vardı. Onları aldım. Şimdi ilki beyaz etek. Fark ettim ki beyaz doğru düzgün bir şeyim yokmuş. Çok güzel. Mükemmel. Daha sonra giyip video çekerim ya. Ve bir jean. Koyu renk. Aa. Bir de hediye koymuşlar sağ olsunlar. Şöyle bir, yani bedenime göre doğru düzgün mağazalarda bulamıyordum. Trendyol sağ olsun gerçekten. Yani cuk oturuyor. Ve bir de beyaz pantolon. Bu da gerçekten. İlk bir tane söyledim. O bel çapı 64'tü. O bol geldi. Sonra 60 olanı söyledim. Bu tam oldu. Bu arada boyum 1.60, kilom 43. Bel çapım 60. Kaç bedendi bu? 32 beden XXS. Bu da aynı şekildeydi büyük ihtimalle pantolon. Jean de aynı 32 olması lazım. Evet, bu da 32. Etek XS'ydi galiba ama etekte çok problem olmuyor. Bu şekildeydi. Teşekkürler. Bay bay.